Merhabalar. Bugün eczanemizde size lekeli ciltler için bir cilt bakım rutininden bahsedeceğim. Bu anlamda en başarılı marka Bioderma. Bioderma'nın Pigment Bio serisi. Şimdi bu seri tamamen lekeli ciltlere özel bir seri aslında. Özünde Lumi Renewal dediğimiz çok özel bir teknoloji var. AHA, BHA var, A vitamini, C vitamini var, E vitamini var ve vitamin PP var. Şimdi bir temizleyicisi var. Peeling özellikte bir temizleyicidir. Yani hafif soyucu özelliktedir ama gözle görülür bir soyulma değil. Hem aydınlatıcı hem arındırıcıdır. Sabah akşam bu temizleme jeliyle yıkamanızı, daha sonra eğer sabahsa Pigmentio Daily Care SPF 50, yani hem koruyucu hem açıcı olan kremi, ama akşamsa yine temizleme jeliyle yıkadıktan sonra Pigment Bio Night Renewal gece kremini sürmenizi tavsiye ederim. Şimdi daha basit ve sade şeklinde şöyle masaya koyacağım. Bu temizleme jelimiz arındırıcı ve aydınlatıcı özellikte olan. Bununla yıkıyoruz. Sabah açıcı ve koruyucu olan gündüz kremimiz, akşamsa gece kremimiz kullanıyoruz. Çok güzel ve çok başarılı bir rutindir lekeli ciltlerde. Ancak çok koyu kahve lekeleri olan varsa bir C vitamininden bahsedeceğim bu serinin. Eşsiz bir C vitaminidir.
Hoş geldiniz abi.
Son derece stabil, saf ve tazedir.
İyi abi.
Bunun içinden şöyle açılmış şekilde göstereceğim.
Forkapil.
Şöyle serumu toz şeklinde içinde önce açıyorsunuz, çalkalıyorsunuz.
Onu diyebiliyorum. Onun yerine
Daha sonra tepedeki toz olan C vitamini basıyorsunuz. Bazı demir ilaçlarında böyledir. C vitamini karıştığı zaman taze hale geliyor. Biliyorsunuz C vitamini mesela nasıl elmayı soyarsınız kararır, bozulur.
Hangi ürünü lazımdı abi size?
Bu bozulmayan taze bir C vitamini. İçinde de A ve AH ve BH olduğu için soyucu özelliktedir.
Yok abi elimizde de depoda varsa getireceğiz biz.
Daha sonra damlalığı takıp gündüzse gündüz kremin altına, gece ise gece kremin altına kullanıyorsunuz. Ben şöyle size serumu da şöyle koyayım. Bu çok koyu lekelerde cilt bakım rutinine katabilirsiniz. Ama çok koyu leke yoksa bu üçlüyü kullanabilirsiniz. Çok hızlı bir video oldu, kusura bakmayın.
Eczane var abi yanda var. Diğer tarafta var.
Çünkü müşterim gelir, danışanım gelir diye hızlı konuştum.
Birkaç ürünü varmış bizde de.
Affınıza sığınıyorum.
Size hangisi lazım ona göre bakayım.
Herkese çok çok teşekkür ediyorum bu videoyu dinlediğiniz için. Saygılarımla.